Bu sistemi kurmak için düşünenler hiç düşünmeden sana gelebilirler.
Bugün Uzun Çarşı Rosa Cafe'deyiz. Gelin burada yaptıklarımızı yerinde inceleyelim. Rosa Cafe'de yapmış olduğumuz işlemler alanımızda yer kaplamasın diye üç yollu musluk kullanmayı tercih ettiler. Aynı zamanda Aquabir'in F üç yüz modeliyle sistemimizi destekliyoruz. Stok tankı olarak da kırk litrelik basınç tankımız mevcut. Kullanmış olduğumuz bu arıtma sistemini espresso makinamızda, çay kazanımızda, buz makinamızda ve aynı zamanda tezgah üzerindeki musluğumuzda kullanıyoruz. Evet Kadir abi, öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Eyvallah kardeşim, sağ ol, teşekkür ederim.
Senin gözünde yaptığımız işçilik olsun, kullandığın ekipmanlar olsun, nasıl bir süreç geçti?
Nasıl bir süreç geçti? Arıtma cihazıyla alakalı bir araştırma yapıyorduk. Instagram'da tesadüfen karşımıza çıkan bir reklamla sana ulaştık. Projenin yerine baktım ve bunu direkt uyguladım. Yani para da sormadın hiç. Yapılması gereken neyse, kullanılması gereken malzeme neyse hepsini hallettin.
Evet abi.
Biz de memnun kaldık. Senin sattığın, kullandığın ürünleri gözü kapalı kullanabilirler. Sana da güvenebilirler bu konuda.
Abicim güzel yorumların için çok teşekkür ediyoruz.